Arkadaşlar merhaba. TIN verisini raster verisine dönüştürme uygulamasının ilk aşaması. Daha önce TIN verisini iki aşamada elde etmiştik. Hem normal klasik sağ tıklayıp Customize kısmından bazı kısa yollarla TIN verisi elde etmiştik. Bir de ArcToolbox kullanarak elde etmiştik. Şimdi kısa yolları eklerken bir de TIN to Raster eklemiştim. Önce Create TIN'den vektör verimi kullanarak TIN verisi oluşturmuştum. TIN to Raster kısmından da bu TIN verisini doğru direkt raster veriye dönüştüreceğim. Tıklıyorum bakın. TIN verim üzerinde zaten tek veri olduğundan geldi. Elevation yükselti kısmını kullanıyorum. Burada cell size kısmını izohips aralıklarıma göre belirlediğim için, benim izohips aralıklarımda 10 metre aralıklarla geçtiği için bunu otomatikman 10 şeklinde yazıyorum. Ve kaydedeceğim dosyanın adı TINGrid veya biz bunu DEM, Digital Elevation Model veya Türkçe karşılığı sayısal yükseklik modeli olarak da kaydedebiliriz ama biz burada TINGrid'i hiç değiştirmiyorum. OK'ye basıyorum. Benim bakın sayısal yükseklik modelim veya İngilizce karşılığı Digital Elevation Model veya DEM verim veya TINGrid burada isimlendirilmiş. Yani TIN verisini raster veriye dönüştürülmüş hali ekranıma geldi.